Erkek kadına dedi ki, seni seviyorum ama nasıl? Avuçlarımda camdan bir parça gibi, kalbimi sıkıp parmaklarımı kanatarak, kırasıya, çıldırasıya. Erkek kadına dedi ki, seni seviyorum ama nasıl? Kilometrelerce derin, kilometrelerce dümdüz, %100, %1500, yüzde hudutsuz kere 100. Kadın erkeğe dedi ki, baktım dudağımla, yüreğimle, kafamla, severek, korkarak, eğilerek, dudağına, yüreğine, kafana. Şimdi ne söylüyorsam, karanlıkta bir fısıltı gibi sen öğrettin bana. Ve artık biliyorum toprağın yüzü güneşli bir ana gibi en son en güzel çocuğunu emzirdiğini. Fakat neyleyim? Saçlarım dolanmış ölmekte olanın parmaklarına. Başımı kurtarmam kabil değil. Sen yürümelisin. Yeni doğan çocuğun gözlerine bakarak. Sen yürümelisin. Beni bırakarak. Kadın sustu. Sarıldılar. Bir kitap düştü yere. Kapandı bir pencere. Ayrıldılar.